Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün V G S kırk dokuz kuluçka makinemize Kale Bıldırcından gelen yüz yirmi tane bıldırcın yumurtamızı yükledik. Şimdi e, Ayhan Bey'in taktiğini burada ben de deneyeceğim. Size gelişmelerden haberdar edeceğim. Hangi taktiğinden bahsediyorum? otuz yedi nokta iki derecede ilk dört gün beklettiğimizde civcivlerin büyük kısmının e, dişi olduğuyla ilgili bir Ayhan Bey'in tezi vardı. Kendi makinesinde denemiş, kanıtlamış. Şimdi V G S kırk dokuz kuluçka makinesinde aynı tezin geçerli olup olmadığını, e, hep beraber göreceğiz. Bugün yumurtalarımızı yükledim. yüz yirmi tane, e, yumurta var içinde. altmış tanesi Ukrayna, altmış tanesi Kıbrıs, e, ve geriye kalan, e, pardon elli tanesi Kıbrıs, elli tanesi Ukrayna ve yirmi tane de Japon bıldırcınımız var. Toplam yüz yirmi tane. Gördüğünüz gibi bu şekilde yükledim. Altına suyunu koydum. Bıldırcın yumurtası olduğu için, küçük olduğu için normalde altına beş litre su koyuyoruz biliyorsunuz. Ben bu sefer beş litre koymadım. üç litre su koydum. Bakalım bir de bu şekilde deneyeceğim. Ee, içine yine nem ölçerimi de koydum. Sıcaklık nem ölçerimi bu şekilde. Ee, şimdi yüklememizi yaptık. İnşallah, e, dediğim gibi bunu deneyeceğiz. Hem çıkımları hem şeyleri, e, dişi erkek oranını, çıkım oranını size göstereceğim. E, Ayhan Bey'in, e, çıkım oranları çok iyiydi. İşte bize kargo ile geliyor biliyorsunuz yumurtalar. İşte kargo ile geldiğinde biraz tabii ki oran düşüyor. Bakalım inşallah, ben umutluyum. E, yüksek bir oran bekliyorum. İnşallah çıkım olduğu zaman da sizinle paylaşacağım. Bıldırcınlarımız için de yeni bir yer yapacağım. Ee, onun da size bittikten sonra, e, videosunu çekip atacağım. İnşallah güzel bıldırcınlar yetiştireceğiz. Hep beraber. Kanalımı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.